Kalite, ahlak, her şey insana ihtiram ile başlar hocam. Mutlak ihtiram Rabbimize, ondan sonra Rabbimizin mamulüne. Yaptıkları mamule ciddi saygı, hiç şey yapmamak lazım hocam. Efendim armudun sapı var, üzümün çöpü var, yok bu doğulu, yok bu, yok bu batılı, yok bilmem ne vesaire falan filan, yok bu sülaleden geliyor, yok bu şehirden, yok babası hocazadeydi, bilmem ne. Bırak, bırak onları ya. İnsan koymak lazım. Hani hatırlıyor musunuz? Bakın hocam, insanı dönüştürebilmenin şeyi budur hocam. İnsana saygıyla başlar. Ebu Mahzure'yi biliyorsunuz. He? Ebu Mahzure'yi biliyor musunuz? Ebu Mahzure hocam bir Yahudi çocuğu. Medine'de Bilal-i Habeşi'nin okuduğu ezanla dalga geçen bir adam. Ashab tekme tokat dövecek, Peygamberimiz çağırıyor. Ne diyor biliyor musunuz? Eyyukumullezî semi'tu savtehu kad irtefa'a. Ezanla alay eden bir insana diyor ki, şu sesi gür olan hanginizdi diyor. <laughs> Ha, şu şuraya bak hocam ya. Şu sesi gür olan hanginizdi diyor. Bir çıksın bakayım diyor, gelsin bakayım. Üç gün ona öğretiyor hocam ezanı. Sonra Mekke'ye müezzin olarak gönderiyor. Sonra da Mekke'ye müezzin gönderiyor. Sen haremin müezzinisin diyor. Git yavrum diyor. Ama <laughs> İnşallah benim elime düşer o adam ama. <laughs> Evet. Bir de hocam şey, üstadım hakkını helal et. Terliğe bastık abi. Bir de <clears throat> efendim şu Selman-ı Farisi'nin şeyi, değil mi? Selman-ı Farisi Hazreti, hani biri sıkıştırıyorlar onu bir ara. Selman-ı Farisi'nin Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yakınlığı biraz bazı sahabilerde biraz daralma meydana getiriyor. Peygamberimizin ona hüsnü teveccühü. Ondan sonra da ne yapıyorlar? Bir gün bir yerde böyle sıralanmışlar. Diyor ki herkes şimdi ne görev yaptığını sayacak. Bugün öyle diyorlar da. Şöyle bir tanışalım efendim diyor. <laughs> Şöyle, şöyle bir tanışalım. Ben müftüyüm. Siz? <laughs> Ha, şöyle bir tanışalım hani. Sünnettir. Adam diyor beni bir tanıyın diyemiyor. Adam gibi de lan beni bir tanıyın lan de ki yani. <laughs> İhtiyacım var diye. Adam gibi söyle abi. Ha? Yok söylemiyor. Şimdi öyle bir yapıyorlar. Diyorlar ki herkes nesebini sayacak. Araplarda bu çok yaygın tabii. Nesep sayıyor işte. Efendim İbni Vakkas değil mi? Başka ne var? Bir sülale söyle hocam. Evet. İbni Abdülmuttalip. Değil mi? Beni Haşim. Değil mi? Böyle gidiyor geliyor. Herkes sayıyor, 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 sayıyor. Tamam mı? İşte Talha bin Ubeydullah vesaire vesaire vesaire. Herkes nesebini sayıyor. Selman nesebi var mı? Yok hocam. Bilmiyor ki. Baba nerede, ana nerede bilmiyor. Kaçmış gelmiş. Peygamber aşkı. Ona da diyorlar ki intesip ya Selman. Hadi bakalım diyor, sen nesebini söyle. <laughs> Şimdi köşeye sıkıştın diyorlar işte. İntesip ya Selman diyorlar. Hadi sen de söyle bakalım ama işte hocam e, yani insanı insan olarak dönüştürdüğün zaman müthiş bir şey ortaya çıkıyor. Ne diyor Selman-ı Farisi? Öyle nesebimi mi soruyorsun diyor. Evet. En'amallahu aleyye bil İslam fe ene Selman ibnül İslam.
Hadi bakalım. Ben İslam'ın oğlu Selman'ım. Buyur abi diyor. Hadi bakalım. <laughs> Hadi he. Ya. Ondan sonra da Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kulağına gidiyor. <laughs> Geliyor bir şeyle beraber. Adam bulamıyor, çarpacak adam. <laughs> Diyor ki, <laughs> böyle bana bak diyor. Bu, bu beldenin diyor en meşhur diyor şeyi, nesebi İbni Hattab'tır diyor. Cahiliye döneminin diyor en doğru mu doğru. Bundan sonra diyor bana beni Ömer İbnül Hattab diye çağırmayacaksınız. Bundan sonra beni İslam'ın oğlu, Selman'ın kardeşi, İslam'ın oğlu Ömer diye çağıracaksınız diyor. Tamam. Bitti. Hocam insan. En önemli merkezimiz o. Onun için Cenab-ı Hak huve semmâkumul muslimin min qablu ve fî hâdâ. Artık bitmiştir. İslam'la tanışan, efendim İslam'la tanışmaya namzet olan her insan hocam hem hürmete hem saygıya hem de hizmete layık demektir. Böyle bir yol çizmek lazım diye düşünüyorum değerli dostlarım.